Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Ben medyum, karma astrolog, şifacı Ferdi Bozduman, paranormal ruhsal var alemlerle olan bağlantımı Ferdi Bozduman'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalında sizler için icra etmeye devam ediyorum. Kanalımızın daha iyi yerlere gelmesi için bol bol yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenilerinizi yapmayı ve etrafınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin ki daha güzel içerikler üretebilelim sizler için. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için ise Instagram adresimden Ferdi Bozduman resmi Instagram hesabımdan mesaj kutusundan DM'den menajerlerimle iletişime geçebilirsiniz. Ferdi Bozduman resmi Instagram adresinden. Şimdi yeni yılın ilk haftasındayız. Yılbaşında ben de çalıştım. Bayağı bir yoğundum gerçekten. Hepinizin çok güzel bir 2025 yılı olsun. 2024 birçoğumuzu acısıyla tatlısıyla sınadı, ağır imtihanlardan geçirdi. Kimi zaman geçmişteki kişilerle yollarımızı kesişmesini sağladı. O kesişmeler sonucu bazı çözülmemiş travmalarımız daha yoğun bir şekilde kendini gösterip yasını tutamadığımız olayların yasını da yaşamamızı sağladı. Bayağı bir ağırdı. Kimimizin resmi, hukuksal problemleri, sağlık sorunları, ailelerinde, sevdiklerinde ölümleri oldu, ızdırapları oldu. Kimi kendini dipsiz kuyularda hissetti. 2024 ile aramızdaki tüm bağı bitirdik. Oradan gerekli dersleri, gerekli tecrübeleri edindik. Daha güçlü ve yeni bir ben olma yolunda, yolumuzda ilerlemeye 2025'te devam ediyoruz. Ne diyoruz? Hoş geldin 2025. Hoş geldin 2025'in ilk haftası. Ben sizlere özel bir açılım hazırladım. Aklımdaki kişi benim canımın yanmasına sebep olan üçüncü kişiyle neler yaşıyor şu an? Önemli bir açılım olacağını düşünüyorum. Bu arada yıllardır beraber yürüyoruz. Birçok çoğunuza danışmanlıklar veriyorum. Hayatımın gerçekten en şanslı, en güzel dönemlerini geçirdim sizlerle ve geçiriyorum da. Umuyorum ki 2025 yılında da beraber olmaya devam ederiz. Aranızda iyi olanlar, gerçekten alanıma hizmet edenlerle her zaman yürümeye hazırım. Etmeyenlerle tüm bağlarımı zaten kestim ben. Kestim ve kestim göbek deliğinden ve herkese mühürleyip yoluna, kaynağına iade ettim. Rabbim Ruhu sağlam, aklı melaikeleri yerinde insanlarla hepimizi karşılaştırsın öncelikle. Bu arada bazen şu oluyor mesela, kolektif açılımları dinliyorsunuz. Ya işte kolektifte daha farklı geldi, burada öyle gelmedi. Bunun adı üstünde kolektif. Sana özel değil. Sana uyuduğunu düşündüklerini alıyorsun ama birebir aldığın tamamen senin yaşamını, tamamen senin alanına hitap ediyor. Evet. Birebir aldıkların tamamen senin yaşamına, tamamen senin alanına hitap ediyor. Doğal olarak ki hayatının uyan noktalarını buradan alıyorsun ama uymayanları gönderiyorsun evrene, ama birebir almış olduğun danışmanlık neyse o, onu söylüyorum. Kimsenin duymak istediğini kimseye söylemedim. Tarzım değil. Şimdi güzel bir 2025 yılı diliyorum. Benim de gerçekten birçok insanla yollarım ayrıldı. Yüzleşmeyi beklediğim olaylarla yüzleştim. Ve ben yılbaşları benim için hep çok özeldir. Çok önemlidir. Ben yeni yıla merhaba demeyi her zaman çok severim. Yani bir sabah 1 Ocak'taki ilk uyanış, ilk gözümü açmak benim için gerçekten çok önemli, çok değerlidir. Sorumluluklarımızı bilelim. Sorumluluklarımızı yerine getirelim kendimizle, hayatla ilgili. Evet, insanlık çığırından çıkmış bir vaziyette. Bu yüzden gerçek dostluklar yok, gerçek samimiyetler yok, gerçek ilişkiler yok. Zaten ekonomi olarak da dünya büyük bir kaostan geçiyor. Bunu da tüm astrolojik öngörülerimde sizlere bildiriyorum. Allah dilden, gözden, nefisten, nazardan hepimizi öncelikle korusun. Her şey düzelir. Hadi bakalım niyetlerinizi edin. Aklınızdaki kişiyle, aklımdaki kişi benim canımın yanmasına sebep olan üçüncü kişiyle neler yaşıyor? Başlıyoruz. Bir defa çok hileli ve hurdalı oyunlar yapmış burada. Bu hileli ve hurdalı oyunlarının yanında gerçekten bu insana kendini yoğun bir şekilde kaptırmış. Ve kaptırmasıyla beraber Maddi ve manevi anlamda sizi yarı yolda bıraktığını görüyorum. Çünkü siz ona tamamen duygularınızı vermişsiniz, canınızı, ruhunuzu, her şeyinizi teslim etmişsiniz. Her şey sizin kontrolünüzde sanırken, kendinizin kontrolünde sanırken aslında onun kontrolündeymiş, onun kontrolünde olmuş. Çünkü siz hep açıklamaya, hep ona kendinizi anlatmaya çalışmışsınız. Ama o gerçekten sizi anlamamış, kendi bildiğini okumuş, size uyuyormuş gibi gösterip arkanızdan türlü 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 işler çevirdiğini ben görüyorum. Şimdi şunu da belirtmem lazım. Şunu da belirtmem gerekiyor. Ele almam gerekiyor. Hayatınızın 2014'ten tabii. 2014'te hayatınızda acaba ne oldu? Nasıl bir imtihandan geçtiniz? Bir de o var. Orada da bir karmik sizin enerji alanınızda olan bir şey sizi bu ilişkide yoğun vurmuş. Ne yaşandı acaba? Ne oldu? Öyle bir bilgi geldi ruhsal alemden. Astraldan bana böyle bir bilgi geldi. Evet, astraldan bana bu yönde bir bilgi geldi. Burada ki temiz duygular, temiz hislerin yerle bir edildiği, ayaklar altına alındığı gözüküyor zaten. Ve sürekli bir bahanesi, sürekli bir mazereti olmuş. Her zaman zaten böyle tipleri de hiç sevmiyorum. Başkalarına ayıracak vakitleri oluyor ama asıl değer vermesi gereken ve yerlere gereken değeri vermiyorlar ve ona gerçekten değer veren, yürekten ve içten seven kişilere de değer, kişiye de ya da kişilere de değer vermiyorlar diyeyim. Böyle durumlara inanılmaz ben ayar oluyorum yani. Sinirlerim inanılmaz bir şekilde bozuluyor böyle konularda. Burada şu var, derin bir hüzün dönemi var. Ama siz emin olun ki çok canınız yanmış ya, böyle darmadağın olmuşsunuz ya, bu darmadağın olmanızla beraber uykusuz geceler belki geçirdiniz, belki uyuyamıyorsunuz, belki uyuyorsunuz, uyanamıyorsunuz. Hani hayat böyle öyle bir çok noktada sizi sıkıştırmış ki, gerçekten öyle bir çok noktada sizi sıkıştırmış ki onlar gününü gün ederken, hayatlarını yaşarken size içtiğiniz her yudum su zehir gibi gelmiş, eziyet gibi gelmiş. O boğazınızı öyle bir yakmış ya.
Aslında bu yaşadıklarınızla bambaşka bir evreye de taşınmışsınız. Bunu da bilin. Ama şimdi onların alanına girdiğimde onlar evet çok keyifliler, çok mutlular, çok huzurlular. Biz birbirimizle sevgi pıtırcıyız, aşk böceğiyiz böyle diyorlar ya. Vurdum duymazlar ya. Sizi nasıl ayaklar altına aldığının farkında bile değil ya bu insan. Bunun mesajını ben görüyorum. Aklına bile gelmiyorsunuz. Aklına dahi gelmiyorsunuz. Arada bir rüyasında görürse, bir anarsa öyle anıyor ya, sonra günlük hayatına bakıyor ya. Bu insan onun hayatında gerçek aşkıymış, gerçek ilişkisiymiş gibi davranıyorlar ya. Bunlar birbirine girecekler. Çünkü bu insanın yaptığı karanlık enerjiler ortaya çıkacak. Büyüler ortaya çıkacak. Çevirdiği oyunlar ortaya çıkacak. Ve sizin bu aklınızdaki kişi, değer verdiğiniz insan dumur gibi ortada kalacak. Nutku tutulacak bunun. Yaşadıkları karşısında nutkunun tutulacağını göreceksiniz yani. Beter olsun diye demek istemiyorum. Allah neyi uygun görüyorsa olsun. Ben beddua edemem. Ya bazen işte sinirleniyor insan böyle, biliyor musunuz? Ruhsal bir insan olarak beni bile çığırımdan çıkartıyorlar ya. Nasıl böyle bir haksızlık olabiliyor ki? Her noktada bu insanı büyülemiş, her noktada ayarına almış sizin aklınızdaki kişiyi, ama sizin aklınızdaki kişi de meyilliymiş buna kanmaya. Yani ruhu bozuk. Kendini terbiye edememiş açıkçası. Şunu söyleyeyim. Zaten tekli böyle var ya, hileli ilişkiler yaşayan insanların ciddi bir kişilik bozuklukları var yani. Aşırı derecede bir kişilik bozukluğu olduğu gözüküyor. Onu da unutmamak lazım. Evet, şu an bu kişiyle öyle bir işleri de bozulacak. Parasal olarak da sağlık olarak da sıkıntılar yaşayacağı gözüküyor. Başına gelecekler var. Yani bu ilişki zehir olacak yani. Belki bu insanın başka oyunlarını, başka bir türlü buna bir yanlışının olduğunu da görecek. Ve şöyle söyleyeyim, bu haberleri siz duyacaksınız. Yani zamanı geldiğinde duyacağınız gözüküyor.
Evet, duyacağınız gözüküyor. Biz birbirimizle çok tutkuluyuz. O benim kralım, o benim kraliçem denilen yerde var ya, gözyaşları ve keder alacak yerini. Öyle bir yas haline girecek ki neye uğradığını şaşıracak. Ama şu an çok mutlular, çok keyifliler. Aralarındaki tensel temas çok yüksek. Birbirleri olmadan duramıyorlar. Birbirimizin diğer yarısıyız. Birbirimizi tamamlıyoruz. Biz birbirimizle bütünüz diyorlar ya. Bu çığlıklar, bu tartışmalar zevkten değil, acıdan ve kederden olacak. Hiç olmadığı kadar canını acıttığı kişinin canı nasıl yandıysa o daha beter yanacak oradaki kalp. Bunun sinyalini veriyor. İlk başta yaşadıklarında aklına gelmeyeceksiniz. Ben buna bu yanlışı yaptım da o yüzden bunları yaşadım demeyecek. Çünkü öyle bir şok yaşayacak ki. Bu bencil yapısı da zaten yaşadıklarını neden yaşadığını idrak edebilecek bir durumda olmadığını gösteriyor. Ama süreç içerisinde geriye dönüp geçmişi incelediğinde sizden ne kadar kaçmaya çalışsa da yaptığı haksızlıklarda oturup düşündüğünde diyecek ki, ya diyecek, ben beni seven bir insanı yüzüstü bıraktım, hakkına girdim ve şimdi bu yüzden de canım yanıyor diyecek. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Bunun beraber olduğu insanın ne kadar ikiyüzlü, nasıl bir oyuncu olduğunu görecek. İlk başta aslında şu anda bir şeyler sezdiriyor ona ama öyle bir kontrolde yürütüyor ki beraber olduğu insan, bu insanın gerçek yüzünü şu an için göremiyor. Ama sonrasında vay ki vay, vay ki vay. Gidip kapı kapı dolaşıp büyücülere, Allah'ım böyle şeytanın yolunda gidenlerden sen koru, ne kadar fazlalar ya. Dolaşıp böyle gözüne pusları indir, gerçekleri göremiyor. Böyle rezillerden korusun Yüce Rabbim. Ama gerçekten bu aklınızdaki kişi de öyle bir sadık ki şu an ona. Dünyaları sermeye hazır onun için. Kul köle olmaya hazır. Oysa kulluk sadece Allah'a yapılır. Ama işte öyle bir gözyaşı, öyle bir keder var ki, öyle kayıplar var ki. Aklınızdaki kişi kadın ya da erkek. Çünkü bizi erkekler de çok dinliyor. Kadınlar tabii ki çok ama benim erkek danışan kitlem aşırı fazla. Çok dinliyor. O yüzden aklınızdaki kadın ya da erkek kimse büyük bir gerçekten hüzün yaşanacağı gözüküyor. Sizi ayak altı etmiş, aldatmış ya, yüzüstü bırakmış ya. İşte beterin de beteri varmış olayını bu insandan deneyimleyecek. Evi, yuvası, her şeyini büyük bir keder kaplayacak. Evet, çok tutkulular. Ara ara tatlı tatlı didişiyorlar. Tatlı tatlı ama hayatındaki insan çok tehlikeli, çok ikiyüzlü, inanılmaz rolden role giren, her şeyi planlayan, yani resmen bir psikopat.
Kadının da erkeğin de psikopatı çok tehlikeli oluyor. Yani insanın psikopatı tehlikeli oluyor. Size karşı mesafeli olmuş, size karşı kendini gizlemiş, hep bir böyle şey yapmış ama ona dört dörtlük kendisini açık hale getirmiş ya. İşte burada evet şu an çok tutkulular, çok yoğun bir tutku var aralarında, yoğun bir beraberlik var aralarında ama karma çalışmak üzere yaşattıklarını yaşayacak olarak görüyorum. Bunlar maddi sıkıntıda yaşayacak, bir hukuksal problem de olabilir. Ama burada başka bir oyun, başka bir hile ortaya çıkacak. Bakın bazı insanlar nedir biliyor musunuz? Hatalarıyla yüzleşmek istemezler. Hatalarını yaptıkları, gördükleri zaman vicdan azabı çekerler ve o yüzden yok sayıp hep bir karşı tarafı suçlarlar. Çok büyük haberler gelecek, çok. Öyle böyle değil yani. Buradaki aşkın, buradaki sevginin aslında yalan olduğu ortaya çıkıyor. Bir tamamlanma olacak burada ve bu insan hayatının şokunu yaşayacak. Kolay kolay sindiremeyecek bu durumu yani. Bu arada Ferdi Bozduman'dan Tarot Kehanetleri adlı kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı bol bol, beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Sevdiklerinizle paylaşmayı. Biz burada bir emek veriyoruz. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için ise Instagram'dan, resmi Instagram hesabım Ferdi Bozduman'dan mesaj kutusuna ulaşarak ya da DM'sinden diğer adıyla aynı oluyor mesaj kutusu DM. Oradan iletişim kuruyorsunuz. Menajerlerim size gereken cevabı verecekler. Yollar sarpacak diyor. Yolların sarpacağı, karışacağı, zihnin bulanıklaşacağı, çok sağlıklı düşünemeyecek bir hale geleceği gözüküyor. Ama gerçi hayatındaki insan çok oyuncu. Bakalım nasıl sıyrılacak bu durumda. Bir de o var. Çok fazla şey ortaya çıkacak bunlar arasında. Öyle fazla şey ortaya çıkacak ki ne kadar yalan oldu ya ilişkiler. Her şey nasıl sahteleşti.
Taraflardan sizinkisi ona çok dürüst. Ama beraber olduğu insan ona dürüst değil. Çok kendini gizliyor. Şeytani noktaları, art niyetli noktaları çok fazla. O bu ilişki için şu an canla başla çalışıyor. Ama sizin canınızı böyle darmadağın etmiş ya, ya yüzüstü bıraktı, iletişimi kesti, hiçbir şey açıklamadan gitti. Ya ağır kelimelerle, hakaretlerle o gözyaşlarını siz döktünüz ya. Şimdi bunun bedelinin ödeneceği zaman geliyor diyor. Yoğun bir bedelin ödeneceği gözüküyor. Bayağı acılı, bayağı sancılı, bayağı yıkıcı olacağının bilgilerini veriyor bana burası. Yani orada da belki bir ayrılık olacak belki aralarında. Şu an çok güllük gülistanlıklar. Aşırı derecede güllük gülistanlık. Hayatın her anından, her şeyinden zevk alıyorlar. Beraber olmaktan çok mutlu. Uçuyor sizinkisi, aklınızdaki kişi. O kişiyle. O üçüncü kişiyle. Siz bu yükleri taşıyorsunuz omuzlarınızda, artık siz de serbest bırakın bu 2025'te. Serbest bırakın ki gerçekleşsin. Çünkü bu insan asıl düşmanının yanı başında, yanında olduğunu, el ele tutuştuğu insan olduğunu bilmiyor. Evet. Maddi planlar yapıyorlar. Paramızı şöyle çoğaltırız, böyle şunu yaparız, bunu yaparız, bunu alırız. Bununla ilgili kendimizi düzene koyarız. Ama görünen köy kılavuz istemeyecek. Tüm gerçekler ortaya çıkacak diyor. Efendim, gerçekten ilginç bir açılım oldu. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp mesaj kutusundan DM'den menajerim Utku ya da Nurhan Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bu arada Ferdi Bozduman'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma abone olup güzel yorumlarınızı bol bol yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.